Ve işte o muhteşem an geldi. Birazdan bu dev geminin içinde olacağım. Subaylar çok nazikler. Gerçekten denizcilerimiz mükemmel. Her konuda yardımcı oluyorlar, fikir veriyorlar. Ee, her türlü sorumuza da yanıt veriyorlar sağ olsunlar. Allah hepsinden razı olsun. Allah ayaklarını taşa değdirsin. Şu güzelliğe bakar mısınız? Kızıl Elma. Bütün ihtişamıyla geminin güvertesinde en ön sırada. Yani havacılığımızın gururu. İsmi milli iradenin ve hedefimizin anlamını taşıyor aynı zamanda. Kızıl Elma. Çok yakında bu pistten havalanacak. Arkasında T B iki, T B üç bayraktarlar var. Halkımız da çok yoğun bir ilgi gösteriyor. Çoluk çocuk buradalar. Özellikle çocukların gelmesi lazım. Bu milletin, bu devletin neleri başarabildiğini görmeleri, özgüvenlerinin artması için mutlaka ve mutlaka burayı görmeleri gerekiyor. Vallahi ne yalan söyleyeyim, güverteye çıktığımdan beri göğsüm beş santim ileride yürüyor. Anadolu'nun alt e, güvertesi. Burada dört tane amfibi çıkarma aracı var. İçeride yaklaşık elli altmış tane zırhlı var. Bazıları amfibi suda gidebiliyor, karada gidebiliyor. Bazıları sadece karada gidebiliyor. İşte arkamda gördüğünüz dört tane çıkartma gemisiyle o amfibi olmayan zırhlı araçları ve içindeki personeli karaya çıkartmak mümkün olabiliyor. Bir alt güvertesi var, bir de bunun üzerinde araç güvertesi var. Muazzam.